TACI İstanbul. Ecdadımıza armağan mega manevi proje. Dünya başkenti Kral İstanbul artık tacını giyiyor. İstanbul silüetinde başın taç kısmında artık sancağımız dalgalanıyor. Altın çağı büyük Türkiye başlatıyor. Tarih burada yıldızlaşıyor. Dünyanın 8. harikası uzaydan izlenebilen TACI İstanbul. Dünyanın izlediği Türkiye bu noktada sembolleşiyor. Şehri İstanbul bir marka artık. Sancak Çekmece sahiline dikiliyor. İstanbul mükemmel plajlara ve turizm merkezine kavuşuyor. Yıldızının kollarında mimarisi şekilleniyor. Hilalkoy ile Yıldızada 21. asrın andını beraber söylüyor.